Sanma ki vazgeçilmezsin. Kalbimin iki dudağı arasındasın. Zannetme ki kurtuluşun olur. Bir varmış, bir yokmuş gibi anılırsın. Zannetme ki üzülür, kahrolur yaşayamam. Seni hatırlatan ne varsa bir gece ipe çekmesini de bilirim. Zannetme ki unutulmaz yerin donmaz. Unutma ki kötü anılar iyisini zemin hazırlar. Sanma ki ağlar sızlarım zalim. Seni bir gözyaşıma kurban ederim. Cennet olsan gelmem sana. Sırat olsan yolum geçmez senden. Zannetme ki sana mecburum. Yaşamam için şifa olsan sürmem yarama. Zannetme ki gözlerim seni arar. Acımam önüme gelen hayalini dağlarım, dağlarım.